Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde ayvalık tostu nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bomba bir tarif geliyor. Başta ne yapacağız? Dışarı çıkacağız. Böyle bir mekanda, böyle çok güzel bir mekanda ayvalık tostu tadımını yapacağız. Daha sonra alışveriş yapmaya gideceğim. Daha sonrasında tarifi yapmaya geçeceğim. Ancak şöyle söyleyeyim, gittiğimiz tostçu gerçekten böyle tostları enfes. Sadece ayvalık tostundan bahsetmiyorum. Ayvalık tostu dışında böyle Diyarbakır tostları yapıyor ve çok lezzetli tostları var. Özellikle kavurmalı tostu bomba. Daha sonra farklı çekimlerde yine oraya gitmeyi düşünüyorum ama başta ayvalık tostu için Özkan Usta Fast Food'a geçiyoruz. Diyarbakır'da 75 yolda Özkan Usta Fast Food'a geldik. Şimdi içeri giriyoruz. Ayvalık tostu tadımı yapacağız. Hadi içeri girelim şimdi. Diyarbakır'da 75 yolda Özkan Usta'nın yanına geldik. Özkan Usta burada çok meşhur. Birçok kişi de seni önerdi. Özkan Usta, kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
1993'te beri seyyar bir arabada başladık.
Evet.
Bugün çok şükür 3 tane şubemizle Diyarbakır'da en iyi şekilde en iyi tostu biz sunuyoruz müşterilerimize.
Ellerine sağlık.
Kendi patentimiz, kendi markamızı yaratmışız.
Çok iyi.
Her türlü sosyal medya paylaşımlarımız vardır. Müşterilerimize en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Ben de çok merak ediyorum açıkçası ayvalık tostunu.
Ayvalık tostu zaten Doğu ve Güneydoğu'da sadece Özkan Usta Fast Food'da bulunuyor. Başka da bulunmuyor.
Evet.
En iyi şekilde ekmeği Ayvalık'ta geliyor bize. Diyarbakır'da yoktur. Bize ekmek Ayvalık'ta geldi.
Bunlar özel ekmek herhalde.
Tabii. Ayvalık'a özel bir ekmek. Mesela Diyarbakır tostlarımız var. Onu somunda yapıyoruz. Biz bunu şeyde yapıyoruz. Ayvalık ekmeğinde yapıyoruz. Bu şekilde tabii ekmeği çok güzel bir şekilde kızartmaya çalışıyoruz müşterilerimize.
Çok iyi. Önden kızartıyorsun zaten ekmekleri. Onun için yağ başta sürüyorsun herhalde.
Tabii. Önce yağ da bizim yağ, yani en iyi yağlardan kullanıyoruz. İsteğe bağlıdır. Mesela Rus salatamız vardır. İsteğe bağlıdır.
Rus salatası olsun.
İstese.
Olsun.
Evet.
Olmazsa olmaz bence ya.
Yani bunun kavurmalısı da vardır. Bu şekilde bu Ege tarafı böyle yapıyor.
Öyle mi?
Mesela Rus salatası koyuyor. Ayvalık tarafında Rus salatası kullanmıyor. Biz bu kendi şeyimizi burada
Anladım ha. Tulumla yapan da var. Eskiden böyle çok eskiden tulumla yapıyorlarmış herhalde. Ayvalık tulumu diye bir şey varmış.
tabii onu da yapıyorlar.
Böyle sünen cinsten.
Ama bizim burada o pek gitmediği için biz bunu yapıyoruz.
Anladım. Bu daha çok rağbet görüyor.
Biz genelde Diyarbakır tostlarımızla ünlüyüz.
Yeni nesil bunu beğeniyor.
Mesela sucuk, kaşar, yumurta, full karışık, kavurma kaşar.
Anladım. Onun için ayrıyeten geleceğim yanına senin.
Evet, sucuk, kaşar. Sosislerimizi önce de soteliyoruz. Yani mideye rahatsız vermemek için en iyi şekilde tabii biraz kavuruyoruz.
Bunu kavuruyorsun herhalde değil mi sosisleri?
Sonra haşlıyoruz. Yani mideye rahatsız vermemek için daha lezzetli oluyor.
Anladım. Güzel.
Onun baharatı var, onun salçası, işte yağıymış, şuymuş, hepsini veriyoruz.
Burada ne yapıyoruz? Sucukları
Burada sucuğu alta diziyoruz. Üstüne bol kaşar diziyoruz.
üstüne kaşar.
Bu şekilde bu biraz erimeye geldi mi şöyle bunların üstüne bu sosis ve Rus salatasını bütünleştiriyoruz.
Çok iyi.
Süper.
Ve sonra kapadıktan sonra bir daha ütüye veriyoruz.
Ütülüyorsun.
Evet. Ve şu anda servise hazır.
Süper. Eline sağlık.
Tepsilerimiz de şu şekilde turşu ile beraber müşterimize sunuyoruz. Şu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Eline sağlık.
Ve Diyarbakır'ın ayvalığı budur yani.
Tamam. Ben de şimdi tadıma geçeceğim. Eline sağlık.
Başım gözüm üstüne, çok sağ olasın.
Teşekkürler.
Hamuru
Böyle dolu dolu. Yani Rus salatası da çok lezzetli.
kendimiz yapıyoruz.
İçindeki malzemeler de çok lezzetli. Bilmiyorum daha önce denediniz mi? İsterseniz buraya gelin bence. Eminim çok beğeneceksiniz. Diyarbakır'da zaten bu bölgede tek yapan böyle ayvalık tostunu. Diğer tostlar da çok lezzetliymiş. Denemedim ama onlar da bir gün geleceğim, deneyeceğim. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Elimde ufak bir kavanoz böyle garnitür var. 340 gram yazıyor üzerinde. Şöyle tabağın içerisine ekliyorum. Başta Rus salatasını yapıp kenara alacağız. Hazır edeceğiz bunu. Bir de süzme yoğurdum var. Bundan da 4 yemek kaşığı alacağım. Bunun içerisine ekleyeceğim. Bu 2, bu 3, bu da 4. Aynı oranda da mayonez ekleyeceğim bunun içerisine. Yani 4 yemek kaşığı şöyle yan tarafında böyle göz kararı içerisine ekliyorum. Bu kadar yeterli. Hemen hemen süzme yoğurt kadar ekledim. Yani 4 yemek kaşığı. Bunu iyice karıştırıyorum artık. Tüm malzemeler iç içe girsin. Böyle homojen kıvama geldikten sonra artık Rus salatamız hazır. Bunu ne yapacağız? Tosta kullanacağız ama böyle hazır ettikten sonra birazdan kenara alacağım. Daha sonra kullanacağım bunu. Gördüğünüz gibi 30 saniyede Rus salatasını hazır ettik. Bunu kenara alıyorum. Şimdi diğer işlemlere geçiyorum. Elimde salam, sosis ve sucuğum var. Bunları başta bir doğrayalım, hazır edelim. Salamlarımı tutuyorum. Şöyle uzun ince kesiyorum. Bunlar bu kadar yeterli. Bunları kenara alacağım. Salamları tabağa ekledim. Bunu kenara alıyorum. Şimdi neye geçiyoruz? Şimdi de sırada sosislerim var. Sosisleri ince uzun doğrayacağız. Şimdi bunda da şöyle yapmanız gerekecek. Şöyle tutuyorsunuz. Dikkatli bir şekilde uzun ince şöyle doğramanız gerekecek. Bu sayede hem böyle şekli güzel gözükmüş olacak hem de iyice pişmiş olacak bu sayede. Hepsini bunun gibi yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle sallanması gerekiyor. Bu şekilde kestiğiniz zaman bir de şöyle yapmanız gerekecek. Şöyle tutuyorsunuz. Bunu da aynı kendi içerisinde şöyle inceltiyorsunuz. Aynen bu şekilde. Bu sanki bunların böyle normalde sosisin bir makinesi oluyor. Sanki bunu böyle makineden geçirmiş gibi böyle hem ince hem uzun böyle sallanacak şekilde bu piştiği zaman öyle güzel gözüküyor ki daha önceki çekimlerimde de zaten göstermiştim ve hepsini dediğim gibi bu şekilde yapıyorum. Sosisleri de hazır ettim. Bunu da aynı şekilde şöyle tabağa alıyorum salamların yanına. Şimdi sucukları doğramaya geçiyorum. Burada zaten kullanacağınız böyle sucuğun, salamın kalitesi sizin yapmış olacağınız tostun kalitesini, lezzetini arttırır. Ne kadar kaliteli sucuk, ne kadar kaliteli sosis, ne kadar kaliteli salam o kadar lezzetli tost demek. Onun için buna dikkat etmenizde fayda var. Sucuklarım da hazır. Sucukları da şöyle bir toparlayayım. Bunu da aynı şekilde artık tabağa ekleyeceğim. Bunları da bir kenara alayım. Domatesimi şimdi hazır etmeye geçiyorum. Şöyle domatesimizin kabuğunu soyuyoruz başta ve bunu ufak dilimler halinde kesiyoruz şöyle. Halka halka kesmeniz yeterli olacaktır. Domatesler de hazır. Domatesi de kenara alacağım. Şimdi de turşularımı doğramaya geçiyorum. Şöyle kornişon turşularım var. Bunlar da aynı şekilde uzun ince şekilde doğramam gerekecek. Bunları da alıyorum ve doğramaya geçiyorum. Başta şu sap kısımlarını bir alalım. Bunları tabi atmaya da gerek yok. Yiyebilirsiniz. Şöyle kenarda tutayım ben bunları. Şöyle tutuyorum ve bunları uzun ince olacak şekilde şöyle dikkatli bir şekilde doğruyorum. Aynen bu şekilde, bu incelikte olmasında fayda var. Turşularımı da hazırladım. Şimdi artık ne yapacağız? Tostun yapılışını ufaktan ufaktan başlıyoruz. Arkadaşlar internetten de şöyle ayvalık tostu aldım. Direkt Ayvalık'tan. Ayvalık tostunun ekmeği zaten bu şekilde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi mis gibi. Şöyle göstereyim iç kısmını da aynen bu şekilde. Bunu ister elinizle koparabiliyorsunuz. Böyle yumuşacık zaten. İsterseniz şöyle göstereyim, bıçakla düzgün bir şekilde ayırabilirsiniz. Eğer bu ekmekten yoksa normal ekmekle de yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ben kuralına göre gitmeye karar verdim. Bundan bir tane daha keseceğim şimdi. Ekmeğimi hazır ettim. Gördüğünüz gibi iki tane. Şimdi ne yapacağız? Tost ekmeğini de fişine taktım. Bir ısınmasını bekliyorum başta. Tost makinemiz ısınana kadar da ben de diğer malzemeleri pişirmeye geçiyorum. Sucuğu, salamı, sosisi. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine salamlarımı ekliyorum. Diğer yandan sucuklarımı ekliyorum. Ayrıca da şöyle salamlarımı da ekleyeyim. Tavaya sosisleri, salamları, sucukları ekledim. Şimdi bunların pişmesini bekliyorum. Şöyle sucukları da bir yayalım bakalım. Bunlar kendi haline pişe dursun. Ben de ekmeklerimi kızartmaya geçeceğim. Çünkü tost makinesi ısındı. Şöyle tost makinamı açıyorum ve ekmeklerimi içerisine ekliyorum. Şöyle de kapatıyorum. Bunu bir dakika ısıtacağız. Daha sonra üzerlerine tereyağı gezdireceğiz. Bu arada ekmeğimiz bir dakikadır pişiyor. Şöyle bir altını açalım. Şöyle tereyağımdan bir parça alıyorum. Şöyle göstereyim. Ekmeğin her tarafına yediriyorum. Böyle iyice her tarafına yesin. İyice ekmeğimiz kızarsın. Tereyağına doysun. Hem bu sayede hem kıtırlaşacak hem de lezzeti artmış olacak. Her tarafına hiçbir gözeneğinde böyle boşluk kalmasın. Onun için böyle iyice her tarafına tereyağından gezdiriyorum. Bunu aynı şekilde ters çeviriyorum. Bu yüzünü de tereyağı alıyorum. İki tane ekmeği de bu şekilde yapıyorum. İki ekmeği de tereyağına doyurdum. Şunun altını kapatıyorum şöyle. Böyle bir 30 saniye böyle bekliyorum. Bu arada ne yapacağım? Sucuklarımı ve sosislerimle ilgileneceğim. Şimdi onlara bakıyorum. Ufaktan sucuklar olmaya başladı. Şöyle pişenleri bir ters düz edelim. Şöyle ince ince kestiğimiz için hemen de pişecektir zaten, göreceksiniz.
Şunları şöyle ters düz etmeyi unutmayın. Böyle özellikle ince olanları hızlı bir şekilde çevirin. Arada şöyle sosislerinizi yine ters düz edin. Salamları da kendi içerisinde çevirmeyi unutmayın şöyle. Oo, mis gibi kokular yükselmeye başladı. Sucukların bir kısmı pişti. Pişenleri şöyle tutacağım. Ne yapacağım? Çıkaracağım. Tabağa ekleyeceğim. Pişen sucukları şöyle tabağa aktarıyorum. Hızlı bir şekilde çıkarıyorum. Bunların böyle ölmesini istemiyorum. Böyle biraz da sulu sulu kalsınlar. Çünkü ekmeğin içerisinde de zaten bir parça pişecekler. Onun için böyle pişenleri çıkarıyorum. Ayrı bir yere ekliyorum. Salam ve sosisler özgürlüklerini ilan ettiler. Artık böyle birbirine yedirebilirim. Hem sucuğun o lezzeti de bunun içerisine girecektir. Bunların içerisine bilerek yağ eklemedim. O sucuktan çıkan yağ bunları iyice besleyecek ve iyice kıvama getirecektir. Böyle bunları çevire çevire pişiriyorum. Kendi içerisinde ne yapın? Şöyle gezintiye çıkarmayı unutmayın. Bunlar da istediğim kıvama geldi. Şimdi bunların altını kapatıyorum. Sucuğum hazır, salam, sosis de hazır. Artık ne yapacağız? Ekmeğin arasına ekleyeceğiz. Ekmeklerimiz de şu an kızardı bir parça. Tereyağını iyice içine çekti. Dediğim gibi ekmeği doldurmaya geçiyorum artık. Ekmeklerim de ısındı. Açıyorum. Gördüğünüz gibi nasıl da böyle köpürmeye başlamış. Tereyağı iyice kızmış. Ekmeği istediğimiz kıvama getirmiş. Şimdi başta bunun dibine şöyle kaşarlarını ekliyorum. Başta ben kaşarla başladım. Sucuklarımı tekrardan tavaya attım bir parça ısınsınlar diye. Şimdi bunlardan da tutuyorum. Böyle ekmeğin üzerine sucuklarımı tek tek böyle diziyorum. Oh, mis gibi koktu. Sucuklar gerçekten çok lezzetli. Çok güzel gözüküyorlar. Resmen ye beni diyor ya. Çok güzel. Sucuklarımızı da dizdik. Şimdi salam ve sosislerimden alıyorum şöyle. Bir tomar aldım ve arasına şöyle diziyorum. Bunun ne kadar isterseniz o kadar ekleyebilirsiniz. İster az ekleyin, ister çok ekleyin. Bunun olayı tamamen sizde. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi bunun üzerine ketçap ekliyorum. Ketçapın da oranı tamamen size kalmış. Başta şöyle bunu bir kapatalım. Şu ekmeğin kızarmasına bakın. Çok güzel ya. Tostumu ortaya alıyorum. Şöyle göstereyim. Böyle çıtır çıtır bir tost sizi bekliyor. Şöyle üzerini kapatıyorum. Evet, bunu böyle çok az bastırın. Çok fazla bastırmayın. Biraz kalın kalsın. Yani usulü bu şekilde bunun. Bir dakika boyunca pişti. Şimdi üstünü açıyorum ve yapacağımız işlemi söylüyorum size. Kaşarlara bakar mısınız? Nasıl da güzel erimiş. Şöyle şunun üzerini bir açalım. Şöyle Rus salatamdan alıyorum. Bu da isteğe bağlı. İster az eklersiniz, ister çok eklersiniz. Ben orta standartta şöyle ekleyip gezdireceğim üzerine. Muhteşem olacak ya. Çok güzel bir tost sizi bekliyor. Böyle her tarafına eşit bir şekilde gelmesine özen gösteriyorum ki her ısırıkta böyle o Rus salatasının lezzetini alabileyim. Şimdi de şöyle turşularım var. Doğramıştım, hatırlıyorsunuz. Şöyle fazla suyunu süzüyorum ve turşularımdan da bunların arasına gelişi güzel ekliyorum. Bu da çok enfes bir lezzet katıyor. Malzemeleri dediğim gibi isteğinize göre ister az ekleyin, ister çok ekleyin. Son olarak da şöyle domatesim var. Domatesimden de ekliyorum bunların üzerlerine. Bunları niye sonradan ekledim? Bunlar böyle çok az pişecek. Bunları bilerek az pişiriyoruz ki böyle diri kalması gerekiyor. Hem sulandırmasın hem de böyle Eklediğimiz o Rus salatası sonuçta sıcağı yiyince ne yapacaktır? Yine sulanacaktır. Onun için ne yapacağız? Bu şekilde yapıyoruz. Ve üzerini kapatıyorum şöyle. Artık tostumu kapatabilirim. Bunu fazla pişirmeyeceğiz. Bir 30 saniye böyle kalacak. Daha sonra ne yapacağız? Çıkaracağız. 30 saniye oldu. Şimdi üzerine açıyorum bunu. Olay işte budur. Şunun güzelliğine bakın ya. Çok güzel gözüküyor. Şimdi sunumuna geçiyorum artık. Evet, benimki biraz bol malzemesi oldu. Tabii şöyle tutuyorum. Ne yapacağım? İkiye böleceğim. Şöyle tutuyorum. İkiye bölüyorum bunu. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum. Yok böyle bir şey. Ya resmen kendimi ödüllendirmiş oldum ya. Böyle bol malzemesi bir tost daha önce hiç yememiştim. Çok da lezzetli olmuş. Çok iyi ya. Böyle hem gözünüz doyuyor, hem karnınız hem de böyle çok da lezzetli bir şey bu ya. Çok güzel de kızarmış. Şuna bakın ya. Çıtır çıtır mis gibi. İçi de böyle sulu sulu. Gerçekten çok keyifli bir tostmuş ya. Çok lezzetli. Şöyle devam edeyim. Burada malzemeleri istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. İster az ekleyin, ister çok ekleyin. İsterseniz sosis eklemeyin, salam eklemeyin. İsterseniz kaşar yerine tulum peyniri eklersiniz. Hatta ayvalık tulumu eklersiniz. O da böyle sünen bir yapısı var. Ya tamamen sizin keyfiniz. Bu yeni jenerasyonun yapmış olduğu enfes tostlardan, ayvalık tostundan bir tanesi. Böyle son bir lokmamı daha alayım. Çok iyi ya. Arkadaşlar ben bu güzel lezzeti yemeye devam ediyorum. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.